Ben şehirde yaşadığım gibi köyde de yaşamasını bilirim. Gel bakalım bayan tavuk, otur burada. Al bakalım ye. Dur dur. Nereye gidiyorsun? Yesene yemeğini. Sonra da yumurta yaparsın. <laughs> Al bakalım ye. Bayan tavuk ne yapıyorsunuz? Gelin şöyle. Bak sen yemek yiyeceksin ki yumurtlayacaksın. Ben de senin yumurtanı yiyeceğim. Bu kadar basit. Niye anlamıyorsun ki? Hadi ye. Bu böyle olmayacak. En iyisi bir veterinere gideyim.
Hmm. Yarasını temizledim. Şimdi de bantı yapıştırıyorum. Hı? Sevgili kaplumbağanız artık daha da sağlıklı teyzeciğim.
Teşekkürler evladım.
Güle güle. Üç gün sonra kontrol. Duymadı herhalde. Neyse, zaten kendi kendine iyileşir yarası. Evet, kullanmadığımız plasterleri toplayabilirim.
Bu tavuk yemek yemiyor.
Aa, hoş geldiniz öncelikle. Evet, bu tavuk hanımefendi ne zamandan beri yemek yemiyor acaba?
Üç gündür.
Hmm, bayağı uzun bir süre. E, tabii yemek yememesinin birçok nedeni olabilir. Sindirim sisteminde olabilir, fiziksel bir hastalığı olabilir. E, peki gözlemleyebildiniz mi?
Neyi?
Hareketlerini, davranışlarını?
Yani yemek koyuyorum. Pıt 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 gidiyor. Yemek koyuyorum. Pıt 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 gidiyor. Anlamadım yani. Yumurta bile vermiyor.
Demek yumurta vermiyor.
Hı hı.
İlginç, tavuklar her gün yumurtlama eğilimindedirler. Hiç olmazsa belki iki günde bir, bir bakalım. Yediklerini kursağında biriktirir. Oralarda bir hareket var mı? Maalesef yok çünkü boş. Sindirim sistemine bakalım. Hmm. Ateşini ölçmeliyiz.
Ateşi gayet normal. Sıcaklığı da iyi. Hmm, bir de elle muayene edeceğiz. Aa, tamam tamam.
Ne olmuş olabilir?
Ee, elime bir şey geldi ama tam olarak emin olmak için röntgen filmini çekmeliyim.
Röntgen mi tavuğa?
Evet.
İyi bakalım.
Evet bayan tavuk. Sizi şöyle bacaklarınızı uzatacak şekilde yatıralım. Hareket etmiyoruz. Evet. Bekliyoruz. Bakalım röntgen filmimizde ne çıkmış? Aa! E bu tavuğun yumurtlamaması imkansız. Zaten hazırda iki tane yumurtanız var. Bakın bu boynu, göğüs kısmı kanatlar ve yumurtaların olduğu yer şunlar.
Peki neden çıkartmıyor yumurtaları?
E, peki siz bana bilgi verebilir misiniz kümesi hakkında? Kümesinde neler var?
Kümes mi? Ee, kümesi yok çünkü bu bir gezen tavuk. Yumurtaları enfes oluyormuş.
Doğru ama gezen de tavuk olsa hepsinin bir kümesi olmalı. Gece karanlıkta nereye gittiğini biliyor musunuz?
Bizim eve geliyor. Yani bizim evin bahçesinde, işte verandada, balkonda falan öyle dolaşıyor yani.
Ama hanımefendi güneş battıktan sonra tavukların gezmesinin imkanı yok. Çünkü hava karardığı zaman görüşleri çok daralıyor. Pek bir şey göremiyorlar. O yüzden kendilerini güvenli bir yere atmak isterler. Anladığım kadarıyla da kümesiniz yok. Ve kümesi olmadığı için de tavuklar yumurtlayabilecek yer bulamadıklarında yumurtlamazlar.
Hmm, yani kümes istiyor benden.
Daha çok o sizden bir folluk istiyor. Rahatlıkla yumurtlayabileceği ve bebeklerine bakabileceği bir yer istiyor.
Folluk. İlk defa duydum böyle bir şey, hiç bilmiyorum. Nasıl yapılacak onu da bilmiyorum. Yani kime yaptıracağım onu da bilmiyorum. Parası neyse vereyim, siz yapın isterseniz.
Şimdi size şöyle şimdilik yapabileceğim bir box ayarlayacağım. Ama sizden içinde rahatlıkla hareket edebileceği bir kümes yaptırmanızı istiyorum.
Hı hı.
Bu da hamsterların üzerinde kalabileceği yumuşak saman.
Ve tavuklar yumurtladıktan sonra yirmi ila yirmi bir gün yumurtaların üstünde oturdukları için yemini suyunu yakınlarına koymak gerekiyor. Gel bakalım bayan tavuk, sıra sende. Hayır hayır, şimdi değil, kümesini beklemelisin.
Ne oluyor?
Galiba yumurtalar geldi.
Yumurtalar mı? Ben tavuklar nasıl yumurta yapar öğrendiğime göre köy hayatında başarılar dileyim kendime. Size de başarılar. Görüşürüz.
Ke- keşke başka şeylerin de eğitimini alsaydınız. Köy hayatı kolay değil. Of. Hoşçakalın.